Adamlar, zalimler, kafirler, müşrikler, yeryüzünün deccal kafirleri bunlar. Nesiller şimdi onların peşinden gidiyor. Niçin Mevlana'nın peşinden gitmiyorsunuz? Niçin Muhyiddin Arabi'nin peşinden gitmiyorsunuz? Niçin İmam-ı Gazalilerin, niçin İmam-ı Rabbanilerin, niçin Şah-ı Nakşibendilerin, niçin İslam evliyasının peşinden gitmiyorsunuz? Bilmiyorlar ki şimdi onlardan bir grup görsem bana şöyle söyleyecekler. Bana diyecekler ki hocam Şah-ı Nakşibendi'nin, Abdülkadir Geylani'nin, İmam-ı Rabbani'nin isimlerini ilk defa sizden duyuyoruz. Televizyondan duymadık diyecekler, radyodan duymadık diyecekler, hiçbir gazete yazmadı diyecekler, hiçbir profesör söylemedi. Evet söylenmedi, yapılmadı, yazılmadı. Bunun için nesil Mao'nun, Marx'ın, Lenin'in, Stalin'in bunun sebebiyle onlar yoluna düştüler. Eğer bu memlekette Mevlana anlatılsaydı, eğer bu memleketin nesline ve çocuklarına Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam anlatılsaydı, bu memleketin çocuklarına İmam-ı Rabbani anlatılsaydı, Müceddid-i Elfisani anlatılsaydı, onlar Marx'ın ve Lenin'in peşine vallahi takılmayacaklardı, gitmeyeceklerdi. Zavallı nesil, abdestsiz nesil, gusülsüz nesil, Kur'ansız nesil, ne yapacağını bilmeyen nesil, nereye gideceğini bilmeyen nesil, niçin hayata geldiğini öğretilmeyen nesil, hangi kitabı okuyacağını bilmeyen nesil, evlerde öksüz, sokaklarda yetim yetişen nesil, sahipsiz nesil. Bunları bu hale getirenler nasıl Allah'ın huzuruna varacaklar? Bu neslimizi bu hale getirenler nasıl mezarda yatacaklar? Nasıl Allah'a gidecekler? وَالْأَرْضَ وَضَعَهَا لِلْأَنَامِ. Yeryüzünü insanlar ve bütün canlılar için yaşanır hale getiren, hayat şekilleri veren ve insanın hayatına, mematına en güzel medar haline getiren Allahu Azimüşşan'dır buyuruyor Kur'an-ı Kerim. Efendiler, şimdi bütün bunlardan sonra bir misal daha verelim. Bakınız nasıl bir ayar, nasıl bir ölçü ve bir muvazene, denklem var. Bakıyorsunuz gökyüzünde bulutlar teşekkül ediyor. Bulut, hepimizin gözleriyle gördüğü bulutlar, kapkara bulutlar. Bunlardan, bu bulutlardan yağmur damlaları düşüyor. Yağmur damlaları.
Fakat <clears throat> vel arda vada'aha lil enam derken insanların ve bütün canlıların hayatına en uygun şekil veren kim? Burayı bulacağız. Yağmur deyip geçmeyiniz. Bulutlardan dökülen yağmurlara bakmıyor musunuz? Hazreti Allah şöyle haber veriyor Celle Celaluhu ve amme nevaluh ve la ilahe gayruh buyuruyor ki <clears throat> ve enzelna mines semai maen bi kader bi kader ve enzelna mines semai maen bi kader. Biz gökyüzünden, bulutlardan yağmurları bir ölçüyle, bir kaderle, belli bir miktar ile, mizan ile, ölçüyle, hesapla, ayarla indiriyoruz diyor Cenab-ı Hak. Hesaplı iniyor yağmur. Eğer o hesap olmasaydı ya, eğer o muvazene, o denklem, o ahenk, o nizam olmasaydı ya ne olacaktı? Tesadüfen boşalsaydı yağmur, bulutlardan rastgele gelseydi, bulutlardan rastgele aksaydı yağmur, bulutlardan ayarsız, ölçüsüz dökülseydi yağmur ne olacaktı? Tarlanın birisine, bahçenin birisine adeta oluklardan boşanıyormuş gibi şarıl şarıl, seller gibi yağmur yağacak, o tarlayı ve bahçeyi söküp götürecekti. Söküp götürecekti. Ne ağaç kalacak, ne sebze kalacak, ne toprak kalacak, ne orada bir meyve, ne bir gıda, ne bir şey kalacak. Hepsini götürecek. Bulutlardan adeta sel gibi, kanallardan boşanıyormuş gibi, kanal kanal, arklardan boşanıyormuş gibi, böyle yıkıcı, esici, kesici, ölçüsüz, ayarsız, hesapsız yağmur gelseydi, tarlaları, bahçeleri düşünün bakalım ne hale gelirdi. Allahu Teala buyuruyor ki hayır, hayır öyle yapmıyoruz. وَاَنْزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً بِقَدَرٍ. Ölçüyle indiriyoruz. Hesaplı indiriyoruz. Tane tane yağmurlar, damla damla yağmurlar, yavaş yavaş yağmurlar, ölçülü ölçülü yağmurlar, adeta bir kalburdan eleniyormuş gibi yağmurlar. Eleniyor sanki. Damla damla basmıyor, kırmıyor, dökmüyor, ezmiyor. Her damla ayarlı geliyor, hesaplı geliyor. Hangi çiçeğin, hangi otun, hangi nebatın, hangi bitkinin ihtiyacı varsa o otun köküne emzire emzire geliyor. Ahenk var, tevhidin kalburundan geliyor, Allah'ın ayarından geliyor, kainata hükmeden Mevla'nın takdimiyle geliyor. Nasıl ayarlı yağıyor görüyor musunuz? Tıpkı ne gibi?
Bir misal olsun diye anlatayım. Hani bahçıvanlar vardır. Bahçıvanlar çiçeklerini sulamak istedikleri zaman araba yıkar gibi hortumla sulamazlar. Bir kovanın içerisine suyu doldururlar. O kovanın ucunda bir süzgeç vardır. O süzgeçten böyle damla damla dökerler. Süzgeç. Hepiniz görmüşsünüzdür. Niye o süzgeçten döküyorlar? E o çiçeklerin dalları kırılmasın, merhamet ediyor adam. Merhamet ediyor bak. Eğer arabasını yıkarmış gibi tazikle, hortumla, hortumla sulasaydı, o çiçekler kırılacaktı, yaprakları dökülecekti, parçalanacaktı. Süzgeçten döküyor ki basınçla, hınçla inmesin de merhametle, mülayemetle, muvazeneyle o çiçekler güzel güzel sulansın diye geliyor. E sen bu bahçıvanın bu süzgecine hayretle bakıyorsun da memnun ama ne güzel bir akıl, ne güzel bir idare, ne güzel bir ahenk diyorsun da bulutlardan, süzgeçten geliyormuş gibi tane tane yağmuru gönderen Allah'a niçin secde etmiyorsun? Niçin? Bak aynı ayar var, aynı hesap var. Bunu kim inkar edebilir? Hangi profesör? Hangi materyalist? Hangi maddeci? Hangi dehriyun? Hangi tap, putlara, şekillere, maddeye tapınan insan kim inkar edebilir bunu? Ahenkli geliyor. Bir tarlanın ihtiyacı bittiği zaman bir bahçeyi Cenab-ı Hak bu bulutlarla suladıktan sonra öbür tarla bekliyor. Öbür tarla, öbür bahçe bekliyor. Allahu Teala gökyüzünde adeta bir tabura, askeri bir birliğe eğitim yaptırır gibi o bir rüzgar veriyor, o rüzgar süratle geliyor, o bulutu önüne katıyor, şimşekler ve yıldırımlara marş marş, bir başka tarlanın ihtiyacı daha var, gidin oraya da su dökün diyor. Marş emrini veriyor ve şimşek çakıyor, derhal o bulut o rüzgarın önünde gidiyor ve bir muvazene durup o bahçeyi de suluyor, oranın da işi bitiyor, bir emir daha marş marş falan araziye, oraya da gidiyor. Gökyüzünde bir ahenk var, gökyüzünde bir kanun var, gökyüzünde yeryüzüne merhamet eden Rahman ve Rahim olan Allah var. Onun idaresiyle bu devam ediyor. Kendi kendine olamaz bu, rastgele olamaz bu, keyfine göre olamaz bu. Kör tabiat bunu yapamaz, tabiat kanun koyamaz, tabiat kanunun kendisidir, kanun koyucu değildir.
وَالْأَرْضَ وَضَعَهَا لِلْاَنَامِ. Yeryüzüne öyle bir ahenk, öyle bir vaziyet koymuştur ki insanlar ve bütün canlılar yeryüzünde yaşayacak hale gelmişlerdir. فِيهَا فَاكِهَةٌ وَالنَّخْلُ ذَاتُ الْاَكْمَامِ. O yeryüzünde <clears throat> meyveler, ağaçlar vardır. Ağaç. Ne kadar insan ibrete, şu Kur'an'a bakın Allah aşkına. Kur'an, bir kimse Kur'an bilmedi, sanki dünyaya gelmedi. Bir insan Kur'an'ı okumadı, sanki dünyada bir saniye kalmadı. Bir insan Kur'an'ı görmedi, sanki alemde insan olmadı. Ağaçlar vardır. Şu ağaca bakınız. Bir tek misal olsun diye zaman zaman arz ettiğimi tekrar edeyim. Bakıyorsunuz, bir derede, bir kanalın kenarında, bir sulak yerde bir kavak ağacı meydana gelmiştir. Kavak. Ve yüksek bir ağaç. kırk metre, elli metre yüksekliğinde bir kavak ağacını düşünün. Yükseklik elli metre. Bakıyorsunuz, şimdi ağaca ibretle bakıyoruz. İbretle kanunları tespit ediyoruz. Öyle bir çekim kanunu koymuş ki Cenab-ı Hak, bu ağaç kökleriyle sulanıyor. O ağacın toprakta kökleri var. Bakın Kur'an-ı Kerim öyle diyor. وَالْحَبُّ ذُو الْعَصْفِ وَالرَّيْحَانِ. O habbeler, daneler, kökler, çimleriyle, kökleriyle kökler, kök. Toprağın içinde o koskocaman ağaç gıdasını, lezzetini, suyunu, yiyeceklerini ve içeceklerini o elli metre yüksekliğindeki ağaç nereden alıyor? Nereden alıyor? Kökleriyle, incecik çimleriyle, çim çim, incecik kökleriyle alıyor. Nereden alıyor? Topraktan alıyor. O kökler toprağın içinden sularını, kalorisini, ısısını, efendim magnezyumunu, fosfatını, kalsiyumunu, karbonatını ne varsa toprakta kendisine lazım olan bütün mevadı, maddeleri, gıdaları o köklerle alıyor, o ağacın gövdesine sevk ediyor, sevk ediyor. Başka bir yerden gelmez. Yağmur damladığı zaman yapraklar içmez, yerden gelecek. Yukarıdan gelmiyor. Yukarıdan gelecek, toprakta süzülecek, toprakta tesaffi edecek, topraktan köklerle tekrar ağacın yapraklarına devam edecek, deveran edecek. Şu ahenge bakın.
O kökler gönderiyor. Nasıl bir kuvvet, nasıl bir santrifüj, santrifüj, nasıl bir pompaj, nasıl bir nizam konmuştur ki elli metre yükseklikteki kavak ağacının en yükseğindeki yapraklar, en tepedeki, en zirvedeki, en burçtaki yapraklar da aynı ölçüde suyunu alıyor, en aşağıdaki yaprak da aynı ölçüde suyunu alıyor. Şu ahenge bakın ya. En tepedeki yaprak da aynı gıdayı, suyu, kaloriyi, her şeyi aynen alıyor, en alttaki yaprak da alıyor. Adaletsizlik yok, ölçüsüzlük yok, hesapsızlık yok, acizlik yok, perişanlık yok, isyan yok, grev yok, işgal yok, boykot yok, bana da bana da demek yok. Her şey ahenkle çıkıyor, ahenkle iniyor. Kimdir bu ahengi veren? Anlat bana bakayım, ahlaksız tabiatçı. Anlat bana bu muvazeneyi, bu ahengi, bu ölçüyü, bu ölçeği ortaya koyan kimdir? Anlat bakalım bana, imansız profesör. Kimdir? Beni ikna et, beni anlat bakalım. Tabiattır diyecek. Tabiat kendisi bir kanundur. O kanun kendi kendisini koyamaz. O kanunu koyan bir kanun koyucusu lazım. O Allah'tır ki vel arda vada'aha lil enam. Kanun koyan Allah'tır. Bunu anlayacağız. Sen bir apartman yapıyorsun, on kat, on üç kat, on iki kat apartman yapıyorsun, beşinci kata suyunu çıkaramıyorsun. Aciz kalıyorsun. Makine yapıyorsun, motor, pompa, santrifüj falan filan ki beşinci kata su çıkar. O yapraklar elli metre yüksekliğindeki o kavak ağacının en altındaki yaprakla suyunu emiyor, en yüksekteki de hiç kesilmiyor, aksamıyor, bozulmuyor, hiçbir şey olmuyor. Kimdir bu ahengi veren? Evet. Bütün bunları gördükten sonra, Allah'ı bildikten sonra, Allah'ı bulduktan sonra yeryüzüne geleceğiz. İnsanların ahengi nasıl temin edilecek? Cinayetler nasıl önlenecek? Anarşi nasıl önlenecek? Kavga, gürültü nasıl önlenecek? Barış, sulh nasıl gelecek? İnsanlar arasındaki kardeşlik, barış nasıl gelecek? Mesele buraya intikal ediyor tabii. Nereden gelecek? Gökyüzüne bakacaksın. Gökyüzünde çarpışma var mı? Yok. Gökyüzünde çarpışma yok. Niçin yok? E gökyüzünde bir kanun var, çekim kanunu var, itme kanunu var, bir ahenk var, herkes dönüyor, şaşırmıyor, düşmüyor, kaf bir ahenk. E bu ahengi kim koydu?
Bu gökyüzünde çarpışmayan, dalaşmayan, kesişmeyen, boğuşmayan bu yıldızlara, feleklere, gezegenlere, bu ölçüyü, bu ahengi, bu deveranı, bu cereyanı, bu seyeranı kim verdi? Allah diyeceksin. O halde yeryüzünde de çarpışmak, boğuşmak olmasın istiyor musun? Kavga olmasın, harp olmasın, dövüş olmasın, kıyamet kopmasın, birbirini parçalamasınlar, silah çekmesinler, haksız yere kimse kimseyi öldürmesin diyor musun? Tabii diyorum. Öyleyse gökyüzünde birbiriyle çarpışmayan, kesişmeyen, dövüşmeyen, bu gökyüzüne kanunu, nizamı koyan kimse, yeryüzünde de onun kanunu tatbik et ya. Onun kanunu tatbik et. Tamam, bitti her şey. Mesele çok basit yani. Bir kere bunu anlamak lazım. Yok efendim diyor. Yok. Allah, yeryüzüne Allah karışmasın diyor. Din ayrı, dünya ayrı diyor. Yeryüzüne Allah karışmasın. Niye? Yeryüzünü yaratan o değil mi? Kitabullah ne diyor? Rabbus semavati vel ard. Allah hem göklerin hem yerin Allah'ıdır. Yok, dünya işine Allah'ı karıştırma arkadaş. Felsefeye bak şimdi, Yahudi böyle söylüyor. Ama kendisi bütün dünya işlerini batıl ve bozuk, aslı esası kaybolmuş olan bozuk Tevrat kitabına göre yapıyor Yahudi ama. İsrail'e bakın, Tevrat'taki maddeleri aynen tatbik ediyor kafir. Tevrat, bozuk Tevrat. Aslı kaybolmuş olan Tevrat. Ama ona itaat ediyor. Ama öbür milletlere ne diyor? Sakın dünya işine Allah'ı karıştırma. Allah dünyayı bilmez diyor. Canım bu işe Allah'ı karıştırma demiyorlar mı ya? Gidin amire, memura, müdüre, öğretmene, profesöre bakın. Ya diyor, bu işe Allah'ı karıştırma ya. Ya Allah'ın karışmadığı iş olur mu be kardeşim? Yani Allah yalnız göklerin Allah'ıdır da yerin Allah'ı değil midir ya? Felsefeye bak hele. Nereden yıkmışlar milletimizi? Talebeyi nasıl yıkmışlar? Üniversiteyi nasıl Allah'ın dışına çekmişler? Arkadaş diyor, bu işe dini, imanı karıştırma. Bu işe Allah'ı karıştırma. Bu işler inşallahla, maşallahla işler olmaz diyor. Hepiniz bunları duyuyorsunuz. İnşallahla, maşallahla bu işler olmaz. Yani Allah'la iş, bu işle ilgisi yok diyor adam. Allah bilmez diyor, Allah yaratmamış. Bakın, felsefeye bakın yani. Gökyüzünü idare eden kimse, yeryüzüne kanun koyan da odur. Keşmekeşten kurtulmak istiyor musun? Tamam. Allah de kurtul. Niye inkar ediyorsun? İnkar ediyorsun da güzel mi oluyorsun? Allah'ı bu işe karıştırmayalım dedin de çok mu yükseldin, çok mu mes'ud oldun ahmak adam? Çok mu müreffeh oldun yani? Söyle bakayım bana.
Gençlerin gönlünden Allah korkusunu çektin de çok mu mutlu oldun, çok mu güzel oldun? Her bankanın kapısına bir jandarma dikeceğine, her gencin kalbine bir Allah korkusu koysan olmaz mı ya? Bu devam ederse bu sefer her mağazanın önüne bir jandarma koyacaksın. Biraz daha devam ederse her evin önüne bir jandarma koyacaksın. E bir milletin yarısını öbür yarısına jandarma mı yapacaksın? Bu işin altından kalkılır mı? Gençlerin, talebelerin, mekteplerin, çocukların kalbine zabıtayı maneviye olan Allah korkusunu koy, geriye çekil seyret bakalım alem için. En kolay yol budur. Niye Allah'ı öğretmiyorsunuz yani? Nesillere, çocuklara, bütün millete niçin televizyondan, niçin radyodan, bütün aleme Allah'ı niçin anlatmıyorsunuz? Gönüllere Allah korkusunu koyun. Gönüllere Allah sevgisini koyun. Rahman ve Rahim olan Allah'ı anlatın. Her şey düzelecek. İşte gökyüzünü size anlattım. Ahengi, nizamı, ölçüyü bütün esaslarıyla anlattım. Bir misal daha verip yeryüzündeki ahengin teminini gelecek dersime biiznillah anlatacağım. Efendiler, bakıyorsunuz gökyüzünde çarpışma yok, atmosferde kavga yok. Atmosferde kavga yok. Şimdi şöyle bir benzerlik yapalım. Bilhassa İstanbul'da görüyorsunuz. Dört yol kavşakları var. Dört yol kavşakları. Böyle dört taraftan gelen arabalar, motorlu vasıtalar, dört yoldan gelen arabalar bir kavşakta buluşuyorlar. Hani şu İncirli gibi, Bakırköy kavşağı gibi filan. Her taraftan gelen arabalar gelip kavşakta toplanıyor. Eyvah, şimdi birbirine çarpacaklar. Eyvah, birbiriyle kavga edecekler. Birbiriyle çarpışacaklar. Birbirine düşecekler. Birbiriyle karmakarışık olacaklar. Yok, öyle olmaz. Orada bir polis var, bir tarafa geç diyor, bir tarafa dur diyor. Bir tarafa geç diyor, bir tarafa dur diyor. Bir idareci var, çarpışma olmuyor. Bir taraf gidiyor, bir taraf bekliyor. Bir taraf geçiyor, bir taraf duruyor. Bir ahenk, bir ayar, bir hesap var. Çarpışma olmuyor. E niye çarpışma olmuyor kardeşim? Efendim trafik polis, polisi var, idare ediyor. Orada bir idareci var. Peki bir dört yol kavşağında çarpışmaya, boğuşmaya mani olan bir idarecinin, bir trafik polisinin lüzumuna, ehemmiyetine inanıyorsun da gökyüzünde çarpışmayan yıldızları idare eden Allah'a niye inanmıyorsun bakayım? Niye çarpışmıyorlar?
Orada da bir idareci, bir halik, bir sahip, bir malik, velillahi mülkü semavati vel ard olan Allah'a niye inanmıyorsun bakayım? İşte akıl yoluyla, mantık yoluyla, fen ve fizik yoluyla Allah'ı kesin hatlarla anladıktan ve kavradıktan sonra dünyanın hali çok kolay. Verin dünyayı Allah'ın emrine, bağlayın bütün nizamınızı Allah'ın kitabına, çekilin, gül gibi yaşayın. Bu mevzuyla alakalı açıklamayı biiznillahü teala haftaya bırakacağım. Haftaya izah edeceğim. Ya hocaya, vaaz-ı nasihata, derslere, camiye, cemaate sahip çıkınız. Başka bir şey söylemiyorum. Evet. İlahi ya Rabbi ve ya Rabbel Alemin. Şurada senin rızan için toplandık. Senin rızan için bir araya geldik. Vaaz-ı nasihatları dinleyip, Kur'an'ın hakikatlerini, hüküm ve hikmetlerini işitip, onlara itaat ve onlara saygı gösterdik. Ya Rabbi imanımız, Ya Rabbi teslimiyetimiz bozulmadan, ta mezarın eşiğine kadar, ta mahşere kadar imanla ve Kur'an'la gelmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. İlahi, yaptığımız bütün ibadetleri, hayru hasenatı dergahında kabul eyle ya Rabbi.